Abi bak parça buldum.
Aa süper. Hadi devam edelim o zaman. Biz kardeşimle beraber puzzle yapıyoruz. Puzzle yapmayı çok seviyoruz. Daha önce iki tane yapmıştık. Başlamıştık. Onları bitirdik. Bir tane sizin için, size anlatmak için yapıştırıyoruz. Biz bu e, yapıştırdığımız yapbozu duvara asacağız. Evimize güzel bir yeri olacak. Şimdi bunu da kardeşimle beraber bu yapbozu yapıyoruz.
Aha. Abi parça buldum.
Neresi? Burası. Aferin.
Abi bak parça buldum.
Aa süper. Hadi devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar, kardeşimle beraber binlik yapbozumuzu bitirdik. Şimdi de bunu yapıştıracağız. Malzemeler: bir altı serilecek bir naylon ya da bir poşet, yapboz yapıştırıcısı, ya, yaymak için bir de kart. İsterseniz hemen uzatmadan başlayalım. Ee, isterseniz bu yap- yapıştırıcıdan biraz bahsedelim. Bu su bazlı bir yapıştırıcıdır. Bunu da internetten sipariş ettik. Annemle beraber bu yapbozu yapıştırmaya başlıyoruz. İlk önce yapıştırıcıyı yapbozun üzerine serpiyoruz. Serpiştiriyoruz. Serpme işlemi bittikten sonra herhangi bir kartla etrafına yayıyoruz. Çok uğraştık, ailecek bu yapbozu birlikte bitirdik. Emek verdik. Bunu da yapıştırıp asacağız.
Biz bu yapboz için çok uğraştık. Çok zamanımızı aldı. Buradan bir parçası kayıp onu kamufle ettik. Başka bir parçayla yer değiştirdik. Onu şu anda göremiyorsunuz değil mi? Geriye artan yapıştırıcıları kenarlara alıyoruz. Üstünde fazla büyük görünmesin diye. Kartla yayma işlemimiz tamamlandı. Bitirdikten sonra arkasını sıkıca bantlayacağız. Bu yaklaşık iki üç saat kadar bekleyecek. Yani gün demeyelim de ay diyelim biraz.
Öyle mi? Biraz uzun sürüyor değil mi?
Yani günlerce uğraşırsak yani bir ayımızı sürer. Her gün her gün uğraşırsak bir ay sürer. Ama ara mola verip bir gün mola verip bir gün yaparsak iki üç ay zaman alabilir.
Nasıl, keyifli mi puzzle yapmak?
Biraz zor ama keyifli.
Evet Ahmet Hamza, keyifli mi? Sen en çok sen seviyorsun. Sabah kalkıyorsun değil mi?
Evet.
Anlat bakalım ne, ne yapıyorsun sabah kalkınca?
Sabah kalkınca ba, ba, bazen pa, puzzle yapıyorum diyelim.
üç saat geçti ve yapbozumuza sürdüğümüz yapıştırıcı kurudu. Ee, şimdi bu yapbozu arkaya ters çevirip bunu yapıştırıcıyla yani koli bandıyla destekleyeceğiz. Ters çeviriyoruz. Yapbozumuzu ters çevirdik. Yapıştırma işlemine başlıyoruz. Yapıştırma işlemine başlıyoruz.
Yapbozu bantlama işlemimiz tamamlandı ve yapbozumuzu tekrar ters çeviriyoruz. Yapboz yapıştırma işlemimiz tamamlandı. Yapboz işlemimiz hazır. Duvara asmak için kullanılabilir. Bunu bu şekilde de asabiliriz. Ama biz çerçeveletmeyi düşünüyoruz.